Şimdi tamamlayıcı emeklilik sistemi 2026 yılını işaret ediyor ama milyarlarca çalışan, milyonlarca çalışan şimdiden endişeli. Çünkü eğer hayata geçerse %3'lük bir kesinti daha gerçekleşecek maaşlardan. Ne bileyim hani işsizlik fonuna falan yapılan kesintiler kişilere tam olarak geri dönmüş olsaydı belki bir güvensizlik yaşamıyor olurlardı. Deprem fonu diye yapılan kesintiler yol parası olarak harcanmasaydı belki bu kesintiler bize dönecek güveni taşırdı insanlar. Böyle korku sarmazdı vatandaşı.
Memurum ben. Çok da bir maaş zammı alamadık. Bir de ekstra kesinti olursa zaten zar zor geçinmeye başladık. Ben zaten yeterince SGK'da bilmem ne bir sürü katkı ödüyoruz.
10 yıl sonrayı bilmiyoruz ki ne olacak ne bitecek. Hayatta olacak mıyız acaba? Maaş zaten ancak yetiyor. %3 dediğimiz şeyle belki aidatımızı veriyoruz. Belki başka bir şey yapabiliyoruz. O paraya bizim bugün ihtiyacımız var.
Emeklilik sistemini değiştirmeye yönelik bir girişim sanırım kıdem tazminatları için.
Milyonlarca çalışan aldığı maaşla ay sonunu denkleştiremezken tamamlayıcı emeklilik sistemiyle net maaşlardan %3 kesinti yapılacak olması endişe yaratıyor. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu da tamamlayıcı emeklilik sistemi kıdem tazminatına çökme planı dedi.
%3 kesintiyle gündeme getirilen bu sistem kıdem tazminatımıza, yani alın terimize çökme planıdır. İkinci bir emekli maaşı aldatmacasıyla da sunuluyor.
Ben birikim yapma planlarımı yürütebilirim. Biraz dayatma gibi geliyor bana.
Orta vadeli programda vardı. Cumhurbaşkanlığı 2026 programında da tamamlayıcı emeklilik sistemi için 2026 yılı işaret edildi. Sisteme katılım zorunlu olacak. Tüm çalışanların net maaşından %3 kesinti yapılacak. İşverenden de %1 katkı ödemesi alınacak. 10 yıl boyunca sistemden çıkılamayacak.
Bir kalıp doyduracak, ona da el koyacak. Evimiz kira. Yakıt zaten geçen sene 2000 lira yakıyorduk. Bu sene 3,5 lira 4 lira civarında bir para yakacağız yani. Vergilerden bir maaşımızı cebimize koyamıyoruz ki.
Her belirli dönemde dara düştükçe böyle yeni şeyler çıkarılıyor.
Doğum, evlilik, hac ibadeti, ağır hastalık gibi durumlar istisna sayılacak ve çalışana biriken paradan bir miktar para verilebilecek. Ama onun dışında her ay maaşından kesilen %3 parayı en erken 10 yıl sonra kullanabilecek.
Zaten eksideyim ben. Zaten param yok. <laughs> Bir de ekstradan param kesilirse biriktiremiyorum ki ben.
Önümüz kış mesela, en azından bir doğalgaz faturamızı getirebilirdik mesela. Allah alıştık artık, sürekli bir şeyler kesiliyor. Sürekli her şeyde vergiler de kesiliyor.
Tamamlayıcı emeklilik sisteminin hayata geçmesi için yasal düzenleme gerekiyor. Detayları da kanun teklifi ortaya çıkınca belli olacak. Ama %3'lük kesinti olacağı kesin. Asgari ücretleri de kapsaması bekleniyor.
Gün sonunda böyle uzun vadeli zoraki yapılan birikimlerin hep sahibi devlet oluyor. 250 lira para kessen bile o adamın bir ihtiyacından çalıyorsun. Hepsi bir tarafa çocuğuna verir. İki öğünlük yemeğini yedirir ona.
Birilerinin benim paramı tasarruf yapmasını ben istemiyorum. Benim paramla yapmasın çünkü orada da bir sistem var.
Asgari ücrete hedeflenen enflasyon üzerinden bir zam yapılacağı söyleniyor. Yani tarihin en kötü asgari ücretine hazırlanıyor şu an ülkeyi yönetenler.
Bir yanda tamamlayıcı emeklilik sistemiyle maaşlardan yapılacak kesinti, Diğer yanda asgari ücret zammındaki belirsizlik. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu asgari ücretin en az 45 bin lira olması gerektiğini söyledi.
4 kişilik bir ailenin sadece gıda harcaması 30 bin liraya dayandı. Yoksulluk sınırı 90 bin lirayı geçti. En azını söylüyorum. 2 kişi çalışınca bir yoksulluk sınırı olsun.